Sevgili öğrenciler ve değerli veliler, herkese merhaba. Bildiğiniz gibi LGS ve YKS sınavlarına çok az bir vakit kaldı. Biz de Kayapınar RAM ekibi olarak sınav günü sizler için faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir video çekmeye karar verdik. Sınava hazırlandınız ve sınav günü geldi çattı. Sabah uyandığınızda muhakkak kahvaltınızı yapın. Çünkü sınav esnasında dikkat problemi yaşamamak için ve beyninizin daha verimli çalışması için kahvaltı yapmanız önemli. Sizlerden ricam, kahvaltınızı yaparken normal zamanda ne yiyorsanız sınav günü yapacağınız kahvaltıda da artı ya da eksi ekstradan bir şey yiyip eksiltmemeniz. Çünkü normal zamanda nasıl yiyorsanız kahvaltınızı sınav günü de aynı şekilde yapmanız önemli. Sınava gitmeden önce lütfen rahat elbiseler giyin. Bu sizin sınavda kendinizi daha rahat hissetmenize sebep olacaktır. Ve sınava lütfen sadece bir yakınınızla gidin. Bildiğiniz gibi pandemi sürecinden dolayı sosyal mesafe kuralları önemli. Sınav öncesinde ve sınav sonrasında maskenizin takılı olmasına lütfen dikkat edin. Zaten soruları çözerken maskenizi indirebilirsiniz. Sizleri sınavdan yarım saat önce sınav salonuna alacaklar. Sınıfa girdiniz, oturdunuz. Bu yarım saat öncesinde etrafta yeşillik bir alan varsa eğer kısa yürüyüşler yapabilirsiniz. Bu zihninizin açılması anlamında da size katkı sağlayacaktır. Sınava girdiniz, sınıfınızı buldunuz. Size bir optik form dağıtılacak. Burada bilgilerinizin yazılı olduğu ve kitapçık türünü doğru kodladım şeklinde bir kutucuk olacak. Zaten sınav görevlileri sizlere bu alanları doldurmanız gerektiğini söyleyecek. Ben yine burada söyleyeyim. Ve bazı sınavlar bildiğiniz gibi iki oturum oluyor. Oturumlar arasında belli bir süre mola oluyor. Bu konuda da sizlere şunu söyleyeceğiz. Lütfen sınav aralarında bir öğrenci görebilirsiniz ya da bir öğrenci velisiyle karşılaşabilirsiniz. Sınavla alakalı olumlu ya da olumsuz herhangi bir yorumda bulunmayın. Çünkü diğer öğrenciden ya da velisinden duyabileceğiniz bir şey sizin moralinizi bozabilir. Performansınızı etkilememesi açısından bu konuda konuşmamaya lütfen dikkat edin. Sınav başladı. Sevgili öğrenciler, şunu unutmayalım. Sınavda hem zor hem de kolay sorular olacak. Kolay soruları çözerken bu soru da bu kadar basit olmaz tarzında kendi yorumlarınızı katmamaya dikkat edin. Çünkü bazı öğrenciler en kolay sorularda bile hata yapabiliyorlar. Ya da diyelim ki tam tersi uzunca bir soruyla karşılaştınız. Lütfen bu soruyu çözmeden geçmeyin. Yani sorunun şekli sizi korkutmasın. Aksine uzun sorular sizlere daha çok bilgi verdiği için çözme konusunda da size yardımcı olacaktır.
Ve unutmayın ki bazı sınavlarda 3 ya da 4 yanlış bir doğrunuzu götürebiliyor. Eğer soruyla alakalı hiçbir fikriniz yoksa lütfen o soruyu boş bırakın. Ama eğer iki seçenek arasında kaldıysanız tabii ki birini işaretleme yapabilirsiniz. Ayrıca yapamadığınız sorular üzerinde lütfen çok fazla vakit kaybetmemeye dikkat edin. Çünkü o soruyu çözene kadar birkaç soruyu birden kaçırabilirsiniz. Eğer sınav bütün soruları çözdükten sonra vaktiniz kalırsa boş bıraktığınız sorulara geri dönebilirsiniz. Ve optik cevap kağıdına yaptığınız cevapları işaretlerken lütfen sınavın hepsini çözdükten sonra işaretleme yapmaya başlamayın. Bir soruyu çözüp optik forma işaretleme yapabilirsiniz. Ya da bir sayfayı çözdükten sonra optik forma işaretleme yapabilirsiniz. Ama burada da şöyle bir şey söyleyeceğim size. Eğer belli bir alışkanlığınız varsa, yani sınavı bir yıldır, 1,5 yıldır tüm cevapları çözdükten sonra kodlamak gibi bir alışkanlığınız varsa lütfen sınava 15-20 gün gibi bir süre kala bu alışkanlığınızı değiştirmeyin. Bizi burada izleyen 7. sınıf ya da 11. sınıf ya da daha alt sınıflarda arkadaşlarımız, öğrencilerimiz varsa bu söylediklerimi şimdiden bu şekliyle uygulamaya geçebilirler. Ama burada sınava çok az bir vakit kalmışken sınav öğrencilerimizin rutinlerini değiştirmemeleri önemli. İşlem gerektiren sorular var. Özellikle matematikte ve fen bilimlerinde. Lütfen bu konuda kalemi ve kağıdı kullanmaya dikkat edin. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İşlemleri zihninizden yaparken sınav anındaki kaygıyla hataya düşüp işlem hatası yapabilirsiniz. O yüzden size verilmiş olan kağıdın boş kısmında işlem yapmanızı öneriyoruz. Sınav anında dikkatiniz dağıldı, heyecanlanmaya başladınız. Böyle bir durumda biraz arkanıza yaslanın, derin nefes alın, olumlu iç konuşmalar yapın ya da sol yumruğunuzu şu şekilde sıkabilirsiniz. Birkaç saniye dinlendikten sonra tekrar sınavınıza geri dönebilirsiniz. Bütün soruları çözdünüz. Az önce söylediğim gibi sınav evraklarınızı teslim etmeden önce eğer boş bıraktığınız sorular varsa bunlara geri dönebilirsiniz. Vaktiniz kaldıysa yapmış olduğunuz soruları tekrar kontrol edebilirsiniz. Elinizdeki cevap kağıdıyla soru kağıdını karşılaştırabilirsiniz. Bir kaydırma yapıp farklı bir hata yapıp yapmadığınızı görmeniz açısından. Baktınız sorularınızı doğru kodladığınıza eminsiniz. Boş sorularınızı da yaptınız. Sonrasında sınav ve cevap kağıdını teslim edebilirsiniz.
Son olarak şunu söyleyeceğim. Bu kitapçıklar ÖSYM'nin ölçme ve değerlendirme uzmanları tarafından belli bir sıraya göre hazırlanıyor. O sınavın Türkçe ya da işte matematik testiyle başlamasının belli bir anlamı var. Lütfen siz de soru kitapçığındaki derslerin dağılımı nasılsa o şekilde çözmeye gayret edin. Ama az önce kodlamada söylediğim gibi sınav öğrencisiyseniz ve denemelerinizi farklı bir dersten başlayarak yapıyorsanız lütfen sınava 20-25 gün kala bu rutininizi bozmayın. Ama sınava hazırlanmalarına daha önlerinde zaman olan arkadaşlar için söylüyorum, öğrencilerimiz için söylüyorum. Bu önerilerimi dikkate alırsanız bu öneriler sizlerin işine yarayacaktır. Sınavla alakalı bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinize başarılar dileriz.